Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hiç bilmeyene göre projeksiyon bağlantıları nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Elimizde iki tip projeksiyon var. Bir tanesi bakın şu şekilde normal bildiğimiz ofislerde kullanılan projeksiyonlar. Bir de şu şekilde ev tipi projeksiyon var. Kendi içinde işletim sistemi var bunun mesela. Bir de aynı zamanda kendi içinde bir power bank var. Şarja, elektriğe bağlı olmadan da bir süre çalışabiliyor. Yani bataryalı bir cihaz. Bu doğrudan güçten çalışan bir cihaz. Bunların parlaklıkları daha yüksek oluyor. Teknoloji, görüntü çözünürlükleri de biraz daha yüksek oluyor. Şu biraz daha ev tipine uygun. Şimdi ilk önce bu projeksiyon üzerinden bağlantıların nasıl yapıldığını hiç bilmeyene göre anlatayım. Bir tane laptopumuz var. Laptop'tan YouTube'dan herhangi bir film açtım ben, oynasın diye. Laptopun kendi speaker'ı da var. Bu arada ses olarak laptopun film izlerken laptop'tan gelen sesi de kullanabilirsiniz. Projeksiyonun kendi içinde de bir speaker var. Biz harici bir de speaker bağladık. Speaker'ı laptopa bağlayabileceğiniz gibi projeksiyonu da doğrudan bağlayabiliyorsunuz. Şimdi bağlantılarını anlatayım. İlk önce kaynağımız laptop. Hani laptop'taki görüntüyü nereye aktaracağız? Duvara aktaracağız. Şimdi duvara aktarabilmek için bir görüntü kaynağına ihtiyacımız var bu projeksiyonda. Yani USB bellekle de oynatabiliriz. Laptopu bağladık, filmimizi açtık. Projeksiyonla laptopun ana bağlantısı HDMI kablo. Aslında en temelde kullandığımız şey şu şekilde bir HDMI kablo. Ki HDMI kabloyu sökünce de bakın görüntü şu şekilde döndü. Şimdi HDMI kablomuzu geliyoruz, bağlıyoruz buraya. Bir ucunu bir tarafa. Zaten yanlış bağlama gibi durumunuz yok. Çentikli. Bu ucunu buraya bağladık. Diğer ucunu geliyoruz, projeksiyonumuzun arka tarafına bağlıyoruz. Onu da göstereyim şöyle. Projeksiyonumuzun arkasında çeşit çeşit portlar var. Bakın VGA portlarından bağlantı kurabilirsiniz veya HDMI'den de kurabilirsiniz. Biz HDMI'den kullandık. Kullandığım projeksiyonda ViewSonic PA503W. Bu eski bir projeksiyon. Yaklaşık bunu 6-7 yıl önce almıştık. Halen kullanmaya devam ediyoruz. Diğer ucuna geliyoruz. Buraya bağlıyoruz. Bir de bakın ses çıkış portları var. Biz buradan aldık. Yeşile bağlar genelde. Şöyle takayım. Bir de güç kablosunu 220'ye bağlamanız gerekiyor. Adaptör yok bunda, güç kablosu var. Yani aslında birçok bağlantı tipleri olmasına rağmen bakın burada iki tane VGA, bir tane burada monitör çıkışı var. Ayrıca tekrarlamak için mini USB, video, RS-232 portu. Aynı zamanda ses, audio portları bulunmakta. Güç bağlantısını yapıyorsunuz. Kabloyla görüntüyü aktarıyorsunuz. Gelelim ses olayına. HDMI kablosu üzerinden ses verisi iletildiği için sesi doğrudan bunun kendi üzerindeki speakerlardan alabiliyorsunuz. Veyahut da bizim gibi bu şekilde speaker'da bağlayabilirsiniz. İki tane. Bunları da geldik. Projeksiyonumuzun arkasındaki yeşil kısma bağladık. Bu kadar. Ses için burada da bakın ses çıkışı var. Nerede? Hemen bu tarafta muhtemelen. Bakın gelip buraya da bağlayabilirdik speakerlarımızı. Yani ses kısmında bir de şunu yapmayı unutmayın. Sesi ayarlarken bakın şu sağ alt köşede ses işareti var. Buradan projeksiyonu seçerseniz ses projeksiyondan, buradan hoparlörü seçerseniz laptop'tan ses gelecektir. Sesi de vereyim bir. Şurada sesini kısmıştım ben bunu.
Şöyle devam ettirelim. Bakın sesi de verdik. Şu an oynuyor. Yani bunun görüntü kalitesi biraz daha iyi. Hani diğerine göre bir tık daha yüksek. Hatta sesini şuradan biraz kısayım. Görüntüyü de büyük ekrana alalım. Şöyle tam ekran yapalım. Görüntüyü daha iyi görelim. Yani projeksiyonda parlaklık. Şu an ortamın parlaklığını da göz önünde bulundurursak bakın görüntü kalitesi böyle. Bir de projeksiyon perdesi kullanmanız gerekebilir. Bizim duvarımız gri olduğu için perdeye gerek duymadık. Bu şekilde. Bir de başka projeksiyonlar, şu tip projeksiyon var bir de bunun gibi. Şimdi bunu kapatayım, diğer projeksiyonu. Şu şekilde bir kumandamız var. Güç tuşuna iki kere bastığımız zaman, gerçi renkleri karıştırmışlar. Yeşil off olarak basıyor. Bunu kapattık. Şimdi gelelim diğerine. Şu an cihazımız kapalı konuma geldi. Cihaz kapanıyor. Doğrudan fişten çekmekle değil de kumandadan kapatmak daha iyidir bu tarz cihazları. Bir diğer cihazımız da bu. Bunun parlaklığı biraz daha düşüktür. Bunu da güç tuşuna basıp açabilirsiniz. Ha, bu da ViewSonic marka. Bakın parlaklığı biraz daha düşük. Görüntüsü artı bundaki bağlantılardan bahsedeyim. Bakın içinde bunun şey olduğu için pil olduğu için kullanımı da daha rahat. Ayağı var, sabit duruyor. Hatta şunu bir kapatayım. Önce bağlantı portlarını göstereyim. Şu şekilde kapattım. Bakın. Arkadaşlar bunun şurada bir ipi var. Buradan çekiyorsunuz. Burada bağlantı soketleri mevcut. Neler bağlayabiliyormuşuz? Micro SD kart çıkışı var. Güç bağlantısı 19 volt. USB-C bağlantısı, HDMI bağlantısı, ses bağlantısı ve USB bağlantısı bulunmakta. Üzerinde aynı zamanda speakerları var. Ayağını ben çok beğendim. Gayet iyi. İstediğiniz açıyı yaptırabiliyormuşsunuz. Harman Kardon ses sistemi varmış üstünde. Buradan cihazı açabiliyorsunuz. Ses kısma, ses açma ya da ileri geri fonksiyon tuşları olarak kullanabilirsiniz. Geri dönme tuşu bulunmakta. Ön tarafında projeksiyonumuzun kumanda algılayıcısı, kızılötesi kumandasının algılayıcısı ki ışığı yanıp sönüyor bakın. Kumanda algılayıcısıdır bu. Şurada kameraya benziyor ama lensi bunun biraz daha parlaklığı düşüktür, onu söyleyeyim. Diğerinde elektrik balansını doğrudan yaptığımız için hem de biraz daha lümeni yüksek olduğu için, lümen dediğimiz şey parlaklıktır. Daha iyi bir görüntü alırsınız. Bunda da biraz daha görüntü kalitesi. Yani ev tipi akşam oda tamamen zifiri karanlık olduğu zaman istediğiniz gibi izleyebilirsiniz. Ayağında da şöyle bir özelliği var. Bu çok hoşuma gitti. Nasıl bırakırsanız öyle duruyor. Bakın şöyle bıraktık duruyor. Böyle bıraktık duruyor. Yani ağırlık merkezini çok iyi ayarlamış. Kayma yapmıyor. Artı şu kumandasından açalım. Bunun da görüntüsüne bakalım.
Bu arada şu da halen çalışmaya devam ediyor. Mesela iki projeksiyon da ViewSonic'ti. Şu büyük elektrikle çalışan projeksiyon açıkken diğer projeksiyonun arkada bakın esamesi okunmuyor. Parlaklık o derece fark ediyor. Onu da görmüş olun. Şimdi diğer projeksiyonu kapatıyorum. Kapatmaya hazırlansın. Arka planda da şu açık. Bunun kendi içinde işletim sistemi var. Yani aynı bir televizyon gibi düşünebilirsiniz. Şu yan tarafta da ayarı var. Hemen göstereyim onu da. Şurada bakın bir burayı da parmağınızla oynatırsanız şu görüntünün daha iyi iyileştiğini veya kötüleştiğini görebilirsiniz. Odak ayarlıyorum şu an. Bakın biraz daha görüntü kalitesi arttı. Şöyle bir odaklama yaparsak gördüğünüz gibi. Ya bunun içinde kendine ait bir işletim sistemi var. Kaynakları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gelip HDMI, USB. Burada bakın işletim sisteminin içinde tüm ayarları kontrol edebiliyorsunuz. Uygulama merkezi, Bluetooth, ekran yansıtma, duvar kağıdı gibi birçok seçenek var. Dediğim gibi ortam aydınlıksa eğer böyle görüntüyü daha az net görürsünüz. Ama evde kullanım için ideal. Hem kablosuz bir yere taşımak için de güzel. Fena değil. Ama görüntü film falan yansıtınca görüntü kalitesi çok da yüksek olmuyor bunlarda. Çözünürlüğü ve parlaklık ayarı düşük. O yüzden ben hani bu tip projeksiyonları evde veya şirkette pek tercih etmiyorum. Taşınabilirlik açısından mesela kampa gittiniz, sahile indiniz. Böyle evinizin bir odasında televizyon gibi kullanmak istiyorsunuz, taşımak istiyorsunuz kolaylıkla. Kolay, ufak taşınabilir. Üzerindeki ses sistemi gayet iyi. Bluetooth'la bağlantı yapabiliyorsunuz. Ekran yansıtma özelliği var kablosuz olarak. Kaynak olarak dediğim gibi HDMI kablosuyla laptopunuzu bağlayabilirsiniz. Type-C ile bağlantı kurabilirsiniz. USB attığınız filmi izleyebilirsiniz. Yerel bir depolama cihazı bağlayıp micro SD kartla bile çalıştırabiliyorsunuz. Onun dışında uygulama merkezinden uygulama indirebiliyorsunuz ama ben bunda uygulama indiremedim. İnternete bağlamıştım. Bluetooth'la Bluetooth hoparlör özelliğini kullanabilirsiniz. Ekran yansıtma özelliği var. Miracast dediğimiz. Bunu da anlatmış nasıl yapıldığını. Bunun gibi çeşit çeşit bağlantı özellikleri var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın.